Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Son dönemde gayrimenkul fiyatlarındaki inanılmaz artışlar insanları barınma kriziyle karşı karşıya getirdi. Bu kapsamda da biz daha önce de videolarımızda değindik. Hatta yani bu bir hukuki mesele değil ama e, tabii ki gayrimenkul hukukunu da doğrudan ilgilendiren birçok çatışmanın ya da problemin aslında temelini oluşturabiliyor. Dolayısıyla buna ilişkin de videolarımızda bazı görüşlere yer vermiştik. Hatta yabancıların gayrimenkul alımlarındaki yoğun artış sebebiyle artık fiyatların özellikle kıyı bölgelerimizde çok iyi bir artışa neden olduğunu da söylemiştik. Bu konuda da iki yüz elli bin dolarlık vatandaşlık sınırını dört yüz bin dolara çekilmesi yönünde de hatta videolarımızın bir kısmında da yorumda bulunmuştuk ve nitekim buna yönelik de bir tedbir gelmişti çok kısa bir süre sonra. Buna benzer gayrimenkul fiyatlarındaki artışın aynı zamanda arzdan kaynaklandığından da bahsetmiştik. Sadece maliyet artışlarının değil, aynı zamanda arzın da çok azalması, yani gayrimenkul arzının da çok azalmasına bu artışların sebep olduğundan bahsettik. Şimdi tabii devlet bu durumun farkında. İnsanların artık bırakın ev sahibi olmayı, kiralayacak yer bulamadığı durumda sosyal devlet olarak hemen devreye girmesi tabii önemliydi. Bu kapsamda da Cumhurbaşkanlığı önemli bir proje açıkladı. Bu projenin ayrıntıları hızlı bir biçimde yayıldı ama ben yine de sizlerle bu ayrıntıları paylaşmak istiyorum. Bu proje ne? Bu proje aslında dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olmalarına yönelik çok önemli bir adım. TOKİ daha önce zaten kuruluş gerekçesi dar gelirlerin aslında ev sahibi olmalarını sağlamaktı ama daha sonra bu amaçtan biraz sıyrıldı. Hatta bazı lüks konut projelerine dahi girişti. Şimdi bu amacına geri dönerek Türkiye çapında iki yüz elli bin sosyal konut projesinin çalışmasına yönelik bir açıklama geldi Cumhurbaşkanlığından. Bu çok önemli. iki yüz elli bin konutun özellikle İstanbul'da çok önemli bir kısmı, elli bin dolayındaki bir kısmı, on sekiz bin dolayında Ankara'da, yine büyük şehirlerin tamamında büyük miktarlarda sosyal konut projelerinin oluşturulacağı söylendi. Buna yönelik TOKİ'nin kendi sayfasında kitapçık da konuldu. Ama Türkiye'nin sadece büyük şehirlerinde değil, her yerde sayıları farklı olmak üzere sosyal konut projeleri oluştu. Peki bu sosyal konut projelerine kimler başvurabilecek ya da bu haktan kimler yararlanabilecek? Cumhurbaşkanı da bu konuda detaylı bir bilgi verdi aslında bu projeyi tanıtırken ama ben yine de altını çizmek istiyorum. Bu projeden tabii ki sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları yararlanabilecek. Yabancıların, yani özellikle Türkiye'deki göçmen sayısı, geçici mülteci olan kişileri de dikkate alırsak bunların bu kapsamda değerlendirilmeyeceğini, onların içerisinde eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçen kişiler varsa ancak yararlanabileceğini söyleyelim. İkinci şart tabii ki on sekiz yaşını doldurmuş olmak.
Ve burada en çok merak edilen husus, acaba ben her yerde, Türkiye'nin her yerinde bu konut projesine başvuruda bulunabilir miyim gibi bir soru geliyor hemen akla. Eğer siz bu sosyal konut projesine başvurmak istiyorsanız mutlaka başvuruda bulunacağınız ilde bir yıllık asgari olarak yaşamış olma şartınız var. Yani ikametgahınızın bir yıl orada olması gerekiyor. Ve bununla birlikte da bu proje aslında sahiplenicisi tabii Cumhurbaşkanlığı ama projeyi gerçekleştirecek alt taşeron firmalarla TOKİ olacağı için TOKİ'den de hiçbir şekilde daha önce ev satın almamış olmak gerekiyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Ve burada hem aslında TOKİ'nin yayınladığı kitapçıkta hem de Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında şöyle bir ifade var. Bu da çok aslında daha sonraki uygulamalarında nasıl olacağını bilemiyoruz ama on dört Eylül itibariyle başvuruların alınacağını, otuz bir Ekim'e kadar da bu başvuruların devam edeceğini düşünürsek aslında çok da fazla ayrıntının boş bırakılmamış olması lazım ama diyor ki o kitapçıkta ve açıklamalarda kendisi, eşi ve velayeti altındaki çocukların üzerinde ülke sınırları içerisinde tapuda kayıtlı herhangi bir konutun olmaması gerekiyor bu başvuruda bulunabilmek için. Şimdi tabii biz hukukçu olduğumuz için kelimeler üzerinden çok daha e, titizlikle gidiyoruz. Buradaki ifade bir konut. Yani eğer o kişilerin üzerinde arsaları varsa da yine yararlanabilecekler mi? Ki şu andaki verilere göre evet yararlanabilecekler çünkü konut denilmiş. Herhangi bir taşınmazdan bahsedilmemiş, açıkça konut ifadesi var. Dolayısıyla da eğer herhangi bir şekilde üzerlerinde bir konut yoksa da yararlanabiliyorlar. Buradaki ifadeye de dikkat edin. Kendisi, eşi ve velayeti altındaki çocuklar deniyor. Yine sorular geliyor. Acaba benim annemin babamın bir yeri var. Ben acaba o nedenle yararlanamayacak mıyım gibi bir soru da gündeme gelebilir. Hayır, yararlanabiliyor. Aslında daha çok az soyu ve velayet altındaki kişileri ilgilendirdiğini söyleyebiliriz bu konut malikliği açısından. Onun dışında da tabii ki şehit yakınlarına, gazilere ve engelliler açısından da ekstra avantajlar sunulmuş. Özellikle şunun da altını çizmek lazım. Kendi hanesinde on sekiz yaşını doldurmamış yüzde kırk engelli olan kişilerin de yine engelli kontenjanından yararlanabileceğini de hatırlatalım. Yani illa kendisinin engelli olması şart değil. Peki konutların fiyatları neler olacak? Bu çok özel bir fiyatlama yapılmış. iki artı bir konutlar için dar altı yüz sekiz bin lira, üç artı bir konutlar için ise sekiz yüz elli bin liraya e, ulaşan fiyatlar var ve bu fiyatlar e, sabit taksitli olacak. iki yüz kırk aya kadar taksitlendirilmiş olacak. Yani aslında devlet e, nispeten burada tüm maliyeti bana göre üstlenmiş durumda.
Bu gerekliydi. Böylesi bir faaliyetin yapılması özellikle barınma krizini tartıştığımız şu dönemde sosyal devlet olan Türkiye Cumhuriyeti için hayati bir önem arz ediyordu. Umarım sadece sözde kalmaz, hızlı bir biçimde vaat edildiği gibi iki yıl içerisinde bu konutların tamamlanması sona erer ve insanlar artık nerede yaşayacaklarını düşünmeden kendilerinin satın aldıkları evlerde rahatlıkla yaşarlar. Evet, güzel bir projeye ilişkin de tabii ki bizim de bu kanalda yer vermemiz şarttı. Umarım gerçekten onu hak eden ya da bu bahsettiğim standartlarda olan kişiler başvururlar. Bununla ilgili de yine tedbirler ve denetimlerin çok yoğun bir biçimde olacağını da söyledi. Tabii ki bazı fırsatçıların özellikle dar gelirli olmayan, yani onu da söylemeden bitirmeyelim aslında videoyu. İstanbul için on sekiz bin liralık bir hane halkı geliri bahsediliyor. Onun dışındakilerde on altı bin liralık bir hane halkı geliri var. Yani burada bu miktarların altında olması gerekiyor hane halkı geliri açısından başvuruda bulunacaklar için. Bunun dışında sadece oradan bir ticaret yapma amacında bulunan bazı yatırım fırsatı gibi gören kişilerin de eğer bu koşulları olmadığı halde ondan yararlanmak için yalan beyanlarda bulunması durumunda ödedikleri bedellerin öden geri ödenmeyeceğini ve bir şekilde de konutlarının alınacağını ifade etti Cumhurbaşkanı, ama bunun tabii ayrıntılarını şu anda bilemiyoruz maalesef, ama umarım sıkı bir denetimle bunlara engel olunur. Evet, umarım bir sonraki videoda da buna benzer güzel bir haberi paylaşırız. Görüşmek üzere, kolay gelsin.